Türkiye'de son 24 saatte 265.287 yeni tip koronavirüs COVID-19 testi yapıldı, 31.891 kişinin testi pozitif çıktı, 394 kişi hayatını kaybetti. Toplam vaka sayısı 4.820.591, can kaybı 40.131 oldu. Sağlık Bakanlığı, Türkiye günlük koronavirüs tablosunu paylaştı. 30 Nisan 2021 Cuma günü verilerine göre, son 24 saatte 265.287 yeni tip koronavirüs COVID-19 testi yapıldı, 31.891 kişinin testi pozitif çıktı, hasta sayısı 2673 olarak kayda geçti. Geride bıraktığımız günde 394 kişi hayatını kaybetti, 68.183 kişinin COVID-19 tedavisinin tamamlanmasıyla iyileşen sayısı 4.323.897'ye çıktı. Toplam test sayısı 47.261.999'a ulaşırken, vaka sayısı 4.820.591, vefat sayısı 40.131, ağır hasta sayısı 3.534 oldu. Haftalık verilere göre, bu hafta hastalarda zatürre oranı %2,4, yatak doluluk oranı %57, erişkin yoğun bakım doluluk oranı %71,6, ventilatör doluluk oranı %35,2, ortalama temaslı tespit süresi 9,1 saat, filyasyon oranı ise %99,9 olarak gerçekleşti. Koronavirüsün en etkili olduğu iller arasında yer alan Trabzon'da son 2 haftadır devam eden vaka düşüşleri sevindiriyor. Tam kapanma ile birlikte vakaların daha da düşeceğini belirten Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, şu an Karadeniz'de vaka sayılarında Artvin'den sonra en düşük il biziz. Bu düşüş tam kapanma ile devam eder arzusu içerisindeyiz, dedi. Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında ülke genelinde 17 günlük tam kapanma kararının ardından Trabzon'un en işlek cadde ve sokakları sessizliğe büründü. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, tüm ekipleriyle birlikte sahada olduklarını ifade ederek herkesin kurallara uyması durumunda vakaların ciddi şekilde düşeceğini söyledi. Vali Ustaoğlu, tam kapanmayla ilgili, genel genel hatlarıyla gördüğümüz kadarıyla güzel. İnşallah bu süreçte vatandaşlarımız kurallara uyarsa, inanıyorum ki ülkemiz başta olmak üzere ilimizle birlikte bu vakaların ciddi şekilde düşeceğini hep birlikte göreceğiz. Tüm ekiplerimizle sahadayız. En ücra köşedeki vatandaşlarımızın derdiyle dertlenmek, onların varsa ihtiyaçlarının giderilmesi, evde sıkıntıda olan başta yalnız yaşayan vatandaşlarımız olmak üzere hepsinin derdiyle bu süre boyunca daha iyi bir şekilde dertlenmeye çalışacağız. İnşallah hep birlikte bu kurallara uyarsak ben inanıyorum ki bayramdan sonra hepimiz için çok güzel günler olacaktır diye konuştu.
Trabzon Büyükşehir Belediyesi TİSKİ Genel Müdürlüğü'nden bu gece saatlerinde havaalanı mevkiinde meydana gelen ana isale hattı patlaması hakkında açıklama yapıldı. Esiroğlu Arıtma Tesisine bağlı Pelitli Konaklar, Yalıncak, Kaşüstü, Kavala, Çilekli, Dolaylı, Yomra Merkez ile Namık Kemal mahallelerine içme suyu temin eden 800 mm çapındaki çelik ana isale hattında saat 23 itibariyle patlama meydana gelmiştir. Patlamaya bağlı olarak yukarıda bahsi geçen mahallelerde gecenin ilerleyen saatlerinde su kesintileri yaşanabilmesi muhtemel olup, arızanın giderilmesi adına çalışmalar başlamıştır. Arızanın 12 saat içerisinde giderilmesi planlanırken, depolardaki su seviyesinin vatandaşlarımızın ihtiyacını karşılayacak seviyededir. Yine de herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması adına söz konusu mahallelerdeki vatandaşlarımızın içme suyunu iktisatlı kullanmaları önemli rica olunur. 3 yıl geri ödemesiz faizsiz kredi başvuruları için tarih açıklandı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, KOSGEB destek programı ile ilgili, başvurular pazartesiden itibaren e-Devlet aracılığıyla yapılabilecek. Girişimcilerimizi başvurmaya davet ediyorum, dedi. Krediden salgın sebebiyle gelir kaybına uğramış veya nakit akışı bozulmuş, istihdamını koruyan imalat sektörlerinde faaliyet gösteren mikro ve küçük ölçekli işletmeler ile teknoloji alanında faaliyet gösteren şirketler yararlanacak. Konuyla ilgili olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan, KOSGEB vasıtasıyla toplamda 5 milyar lira bütçeli yeni bir destek programı başlatıyoruz. Bu destek, öncelikle Covid salgını sebebiyle gelir kaybına uğramış veya nakit akışı bozulmuş ama istihdamını koruyan imalat sektörlerinde faaliyet gösteren mikro ve küçük ölçekli işletmelere yöneliktir, diye konuştu. Teknoloji alanında faaliyet gösteren filiz şirketlerin de bu desteğe başvurabileceklerini söyleyen Erdoğan, mikro işletmeler 30 bin liraya kadar, küçük işletmeler 75 bin liraya kadar olmak üzere 3 yıl geri ödemesiz, tamamı faizsiz şekilde bu destekten faydalanacaklardır. Bu sektörlerde, şartları taşıyan mikro ve küçük işletmeler, 3 Mayıs Pazartesi gününden itibaren elektronik devlet üzerinden KOSGEB aracılığıyla başvurularını yapabilirler. Bilgisini verdi. Türkiye genelinde 17 gün süreyle uygulanacak olan tam kapanmanın başlamasının ardından sokaklar sessizliğe büründü. Karadeniz bölgesinde bulunan 18 ilde şimdiye kadar 1.698.141 birinci doz, 1.208.236 ikinci doz olmak üzere toplam 2.906.377 doz aşı yapıldı. Trabzon'da 292.635 kişi aşılanırken, bölgede en çok aşılama 458.871 kişiyle Samsun'da, en az aşılama ise 19.419 kişiyle Bayburt'ta yapıldı.
CHP Ortahisar İlçe Başkanı Fatih Suat Oyman'dan 1 Mayıs açıklaması. Oyman mesajında asgari ücretten vergi alınmamasını vurguladı. Oyman, açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Emeğe karşı yapılan haksızlıklara karşın dayanışmanın, hak aramanın yükselen sesidir, 1 Mayıs. İşsizliğe ve ağır çalışma koşullarına karşı verilen mücadele yanında salgın süreciyle beraber kesintisiz çalışanların öncelikli aşılanması, Covid-19'un meslek hastalığı sayılması, asgari ücretten vergi alınmaması gibi önemli talepler göz ardı edilemez. Emeğin gerçek değerini göreceği, adaletin eşit dağılacağı, insanca hakça bir düzeni kurmak için hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. 1 Mayıs işçinin, emekçinin bayramı, emek ve dayanışma günü kutlu olsun. BOTAŞ, Mayıs ayında geçerli olacak gaz fiyatlarına ilişkin tarife tablosunu yayımladı. Doğal gazda konut ve sanayi abone gruplarının tarifelerinde %1, elektrik üretim amaçlı santrallerin tarifesinde ise %12 artışa gidildi. Boru hatları ile petrol taşıma AŞ'nin BOTAŞ internet sitesinde, Mayıs ayına ilişkin tarife tablosu yayımlandı. Buna göre, BOTAŞ IN konut tüketicileri için gaz dağıtım şirketlerine uyguladığı satış fiyatı, Nisan'da geçerli olan tarifeye göre %1 artışla 1000 metreküp doğal gaz için 1315 lira 500 kuruş, sanayi abonelerine uyguladığı fiyat ise 1471 lira 414 kuruş olarak belirlendi. Trabzon'da gece saatlerinden itibaren etkili olan yoğun sisi uçak seferlerinde iptallere neden oldu. 30 Nisan Cuma günü akşam saatlerinde İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkan uçak sis nedeniyle Trabzon'a inememiş ve Erzurum'a yönlendirilmişti. Bu sabah ise sis etkisini sürdürürken Anadolu Jet'in THY 7062 uçuş numaralı saat 8.50'deki Ankara-Trabzon uçağı ile Türk Hava Yolları'nın 2828 TAKA uçuş numaralı saat 11'deki İstanbul Havalimanı Trabzon uçağı iptal edildi. Bu uçuşlara karşılık gelen Anadolu Jet'in THY 7063 uçuş numaralı 9.30'daki Trabzon-Ankara uçağı ile Türk Hava Yolları'nın 2829 TAKA uçuş numaralı saat 11.50'deki Trabzon-İstanbul Havalimanı uçağı iptal edildi. Gün içindeki diğer uçuşlar için hava durumuna göre karar verilecek. Almanya'da bir kişiye yanlışlıkla bir doz yerine 5 doz koronavirüs aşısı yapıldı. Yetkililer söz konusu kişinin hastaneye kaldırıldığını ve sağlık durumunun iyi olduğunu duyurdu. Skandal olay, Mecklenburg-Vorpommern eyaletinin başkenti Schwerin'deki aşılama merkezinde yaşandı. Schwerins Zeitung adlı gazetede yer alan habere göre, merkezde bir kişiye normalde yapılması gerekenden 5 kat daha fazla doz içeren aşı yapıldı. Yapılan hatanın fark edilmesi üzerine söz konusu kişi hastaneye kaldırıldı. Yetkililer, kişinin sağlık durumunun iyi olduğunu, müşahede amacıyla hastanede tutulduğunu açıkladı.